Hedefe giden yolda anlık bir geri bildirim olarak görür. Tıpkı şefimizin risottonun kıvamını sürekli kontrol etmesi gibi. Bu zihinsel dayanıklılık, zorluklar karşısında yılmayıp tekrar o beceri zorluk dengesini aramasını ve akış durumuna geri dönebilmesini sağlar.
Tamam, zihniyeti ve arkasındaki psikolojiyi anladık. Gerçekten de çok güçlü bir bakış açısı. Peki, teoriden pratiğe geçelim. Bu zihniyeti somut olarak hayatımıza nasıl sokarız? Yarın sabah uyandığımda daha akışa yatkın olmak için ne yapabilirim? Sanırım başarılı insanları herkesten ayıran 17 günlük alışkanlık başlıklı makale burada bize bazı somut adımlar sunuyor.
Evet, o makaledeki alışkanlıkların birçoğu farkında olmadan insanları akış durumuna hazırlayan egzersizler gibi aslında.
Mesela bir tanesi dikkatimi çekti, nicelik yerine kaliteye odaklanmak. Bu ilk bakışta basit bir üretkenlik tavsiyesi gibi duruyor ama aslında her şeyi değiştiriyor, değil mi?
Kesinlikle, çünkü nicelik dediğinde amaç bir an önce bitirip üstünden tik atmaktır. Bu yüzeysel bir yaklaşım. Ama kalite dediğinde işin içine derinleşme, ustalaşma arzusu, yaptığın işe özen gösterme giriyor. Bu da doğrudan akışın en temel şartlarından biri olan o yoğun konsantrasyonu besliyor. Bir işi kaliteli yapmak için ona tam olarak odaklanmak zorundasınızdır.
Bir diğeri de problem çözmeye odaklanmak. Bu da akışın koşullarıyla birebir örtüşüyor. Çünkü bir problem size çok net bir hedef verir. Problemi çözmek. Ve çözüm yolunda attığınız her adımda anlık geri bildirim alırsınız. Çözüme yaklaştınız mı, uzaklaştınız mı? Bu, beyni anında akış moduna sokan bir formül gibi.